Saadet Partisi milletvekili adayları seçim çalışmalarına hız vermeden devam ediyorlar. Seçim beyannamesindeki vaatleriyle dikkat çeken Milli İttifak, Kütahya ve Türkiye genelinde bu birliktelik ve uyumlu çalışma karşılığında halkın da dikkatini çekmeye ve teveccühlerini kazanmaya devam ediyor. Saadet Partisi milletvekili adayı Cemal Tanrıkulu yaptığı açıklamada, Kütahya'mızın en büyük sorunu olan göç sorununu, Kütahya'mızın doğal, tarihi, turistik ve zengin termal kaynaklarını sunum ve hizmet kalitesiyle gün yüzüne çıkartarak, yatırım ve istihdam alanları ile birlikte çalışanlarının refah ve huzur içerisinde yaşamasıyla önüne geçeceğiz. Temel sorunları çözülen bir Kütahya, ulaşım, kültür, sanat, eğitim, sağlık, spor ve diğer tüm alanlarda hızla kalkınan ve geleceğe umutla bakan bir Kütahya olacaktır. Bizler öncelikle adalet ve çalışma vaat ediyoruz. Bir işin başında ve içinde bu hususlar olmazsa yapılan vaatlerin gerçekleşme imkanı da olmaz. Mazisi temiz, dürüst, çalışkan ve inançlı kadroların oluşturduğu Milli İttifak, projeleri ve refah yol dönemi icraatlarıyla da vatandaşlarımızda bu güveni sağlamıştır. Seçim beyannamesinde açıklanan vaatlerine de değinen Tanrıkulu şunları kaydetti. Milli İttifak'ın milli iktidarında ilk ay işçi, memur, emekli, dul, yetim ve şehit aileleri maaşlarına %50 zam yapacağız ve ikişer maaş ikramiye vereceğiz. Emeklilikte yaş sınırını kaldırıp hizmet süresini esas alacağız. 65 yaş üstü aylıklarına %100 zam yapacağız. Taşeronluk sistemini kaldıracağız ve tüm taşeronlarımızı kadrolu işçi yapacağız. Asgari ücretten vergiyi kaldırıyoruz ve asgari ücreti 1500 liraya çıkaracağız. Çiftçimizin mazotundan vergiyi kaldıracağız. Beşikten mezara kadar her vatandaşımızı sağlık sigortalı yapacağız ve sağlıktaki muayene ücretini kaldıracağız. Esnaflarımıza faizsiz kredi imkanı sunacağız. Askerliğini yaparak bedel ödeyen Mehmetçiklerimize asgari ücret artı sigorta güvencesi sağlayacağız. Zorunlu eğitim kapsamındaki ilk, orta ve lise öğrencilerimize ücretsiz servis ve ücretsiz öğle yemeği hizmeti sunacağız. Vatandaşlarımızın kredi kartı ve kredi borç faizlerini sıfırlayacağız ve ana para ödemesini taksitlendireceğiz. Yeni evlenecek çiftlere brüt asgari ücret tutarında ikramiye hediyesi verilecek ve faizsiz kredi imkanı sunacağız. Rant ekonomisinden üretim ekonomisine geçerek milletin havuz sistemini kuracağız. Üniversite harçlarını ve üniversite sınavlarını kaldıracağız. Elektrik kayıp kaçak bedelini kaldıracağız. Suça karışmış bölücü ve ahlaki teröristler için idamı getireceğiz. Bizler birilerinin adamı olmaya değil, hizmetlerimizle milletimizin adamı olmaya adayız. Bölgemizin ve insanımızın meclisteki en güçlü sesi ve savunucusu olarak fedakarlık yapmaya değil, feda olmaya hazırız. Bu nedenle artık kendimize gelme ve Milli İttifak'ta Saadet Partimize oy verme zamanı geldi dedi.